Ayaz, Eliz'i gördün mü?
Görmedim.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. İnanmıyorum. Bunlar onun şekeri.
Evet, Eliz'in şekerleri bunlar.
Ya ne yapacağız? Bir dakika, ben bir ses duydum gibi ahtapotun sesini.
Evet, ahtapot sesi var.
Bakalım mı hemen her yere?
Bakalım bakalım.
Hadi gel bakalım anneciğim, bakalım nerede Eliz? Orada olabilir mi?
Yok.
Oraya sığmaz ya. Ya Ayaz, acaba bir dakika, acaba acaba kaçırmış olabilirler mi Eliz'i?
Nerede bu ya? Olabilir.
Gel odasına bakalım anneciğim. İnanmıyorum ya. Yavaş yavaş koş. Ya Eliz'in oyuncakları.
Burada Eliz.
Eliz'in oyuncakları burada.
Evet.
Ya satrancını bırakmış, yastığını.
Satrancı biz Eliz'le çok oynardı.
Bir şey söyleyeceğim. Pikachu'su değil mi bu?
Evet, bu da fenerli yastığı.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
<gasps> İnanmıyorum. Ya, arabası da burada Eliz'in.
Evet bak, hem de en sevdiği arabaları bunlar. Bir de simiti de burada.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman havuza gitmiş olamaz ya.
Çünkü kendi havuza gidemez.
Mayosu da. Ya deniz kızı mayosu da burada.
Evet, nasıl gitsin?
Anneciğim gel her yere bakalım. Ya beşiğinde yok. Pikachu'yu da yüzüstü bırakmış.
Evet ya.
Gel, gel bakalım gel.
Eliz'in en sevdiği tokası burada.
Ya gel o zaman, gel bakalım ya, gel gel. İçeriye de bakalım, iyice bir bakın.
Olur, yastıkların arkasına bakalım.
İyice bir bakalım. Bakalım ama bulamadık. Bir şey söyleyeceğim. Ya şu şeye bakalım mı? Ee, şekerlerini bir alalım bakalım biz.
Neye? Bakalım.
Şekerlerini. Çağıralım. Ah, şekeri düşürdüm. Şekeri düşürdüm. Şekeri verir misin? Hemen arayalım. Eliz.
Eliz, en sevdiği şekerlerim burada.
Eliz neredesin?
Eliz, bu şekerleri sana vereceğiz gelirsen.
Ya of ya, hiçbir yerde bulamıyorum.
Al.
Sen de düşürdün. Bir şey söyleyeceğim. Ahtapotu nasıl çağırabiliriz?
Bunlar lanetli şeker olabilir.
Ne?
Evet, hem çünkü hep elimizden düşüyor.
Ya hayır.
<laughs>
Hayır Ayaz, öyle bir şey nasıl olsun? Ben aldım bunları Eliz'e.
Gerçekten mi?
İnanmıyorum ya. Ayaz bak sana söylüyorum, saklanmamız lazım.
Tamam.
Eliz'i kaçırdıysa eğer ahtapot bizi de kaçırabilir, tamam mı anneciğim?
Evet, tamam.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz buraya saklanalım. O belki salona gider, şeye, e, Eliz'in odasına gider. Ya da boş ver ya, gel biz Eliz'in odasına saklanalım. Galiba ses salondan gelmişti çünkü, değil mi? Çabuk gidelim anneciğim, çabuk. Gel kapıyı kapatalım. Kapıyı da kapattım. Ya ne yapacağız Ayaz ya? Sesler duyuyorum ben. Sesler duyuyorum.
Ben de.
Kapıyı kilitledin mi?
Kapıyı kilitledin mi?
Silahımız var.
Kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim.
Ayaz ya. Bu ahtapot niye Eliz'i kaçırdı ya? Şekerlerini de bıraktı.
Evet, Eliz, Eliz acaba Ahtapot'u e, Ahtapot'tan kurtulmaya çalışıyor mu ki?
Bence Eliz var ya ahtapotu öldürecek ve yanımıza gelecek bence. Sence? Yani çünkü ahtapotun sesleri kesildi. Eliz'in seslerini duyar gibiyim aslında. <laughs> Gerçekten. Yani eğer Eliz ahtapotu haklarsa Eliz'e helal olsun. Çünkü Eliz birazcık öyle bir kız, biliyor musun? Ama sesler de duymaya başladım anneciğim ya.
<laughs>
Ne yapacağız ya? Gel gel. Boş ver, gel biz şey yapalım. Kapıya bakalım.
Silah var, silah.
Silahımız var mı? Tamam, süper. Kapıyı da kilitleyeyim. Kapıyı da kilitleyeyim.
Bekle bekle.
Sen ne yapıyorsun?
Sana da silah var.
Bana da silah ver. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bunların kurşunu yok ki. Anneciğim bunu
Var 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 içinde. Ateş edebilirsin, al.
ateş edebilir miyim?
Bak.
Tamam. Tamam ver hadi gel.
Alttan çekeceksin.
Tamam gel bak. Bence en güzel yer neresi biliyor musun? Bak en güzel yeri sana söyleyeyim mi anneciğim?
Böyle.
En güzel yer koltuğun arkası. Çabuk koltuğun arkasına saklanalım. Ayaz ya. Ya Ayaz, bu ahtapot nereden geldi bizim evimize ya? Öf ya, ne yapacağız ya bu ahtapottan? Bence var ya, bak ne yapalım biliyor musun? Eliz'in şekerlerini alalım, saklayalım. Çünkü ahtapot...
Çünkü ahtapot alabilir ve kaybedebilir.
Evet, çok iyi fikir, dur. Ahtapottan saklayalım şekerlerimizi. Ay, şekeri düşürüyordum.
Verebilirsin bana bir tane.
Tamam al sen, sen de al. Heh. Gel. Kurtaracağız Eliz'i ya, merak etme. Şimdi aldık mı bunları? Ay. Burada bekleyelim. Bana niye silah sıkıyorsun?
<laughs>
Bana sıkma anneciğim. Bana sıkma. Bu silah.
O silahı mı aldın?
Bu silah ne oldu ya bu? Kırılmış mı bir şey oldu?
Evet, kırdı ahtapot.
Ahtapot mu kırdı?
<laughs> Evet.
Yapamıyorum bunu.
Ben yapayım mı?
Ay yapamadım.
Ben yapayım mı?
Tamam anneciğim al. Şeker.
Sen de bu şey, şeyi al.
Şekerlerimizi de tut. Onu da aldım anneciğim. Tamam. Gel gel bakalım bir dakika. Ses.
Bunlar kalsın mı?
Bir ses duydum gibi.
Şunu alayım.
Odadan bir ses duydum gibi. Gel gel çabuk bakalım hadi. Anneciğim ya. Gel bakalım. Odada bir dakika. Bu bu beşin yeri mi değişmiş ya?
Evet.
Sanki çıkarken şu tarafa doğruydu.
Evet, bu Haydi.
İnanmıyorum, ahtapot buraya. Eyvah, ahtapot bence buraya geldi. Ben buraya geldiğini düşünüyorum. Bir dakika bakalım. Hiçbir şeyde bir değişiklik görüyor musun? Eliz'in çadırı da burada kalmış ya.
Evet, çadırı buradaydı, buraya koymuş.
Anneciğim ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ya gel şuraya saklanalım, yatağın altına.
<laughs> Basayım var.
Burada bizi göremezler. <laughs> Gel. Gel gel çabuk. Hem belki Batman'in ruhu gelir bize.
Anne çok...
Çabuk anneciğim saklan sen. En azından ahtapot gelir beni kaçırırsa bile sen kurtulursun anneciğim.
E, beni de kaçırırsın orada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çok ses yaptık. Çok ses. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu e, şeyde yatak birazcık çok şey kabarık duruyor senden dolayı.
<laughs>
Bu olmadı anneciğim. Hadi çıkalım biz buradan. Gel. Gel biz çıkaralım buradan.
Ben bile korktum yemin ederim video oldu.
<laughs> Korkma korkma. Korkacak hiçbir şey yok. Biz ahtapotu yeneriz ya. Yeneriz değil mi biz ahtapot?
Silah var burada.
Ya biz ahtapotu yeneriz ya. Ondan bir şey olmaz da. Sadece işte birazcık Eliz olmadığı için. Eliz ahtapotu haklar zaten de. Ama işte
Nasıl haklısın? Küçücük kız üç yaşında.
üç yaşında olsun ya. Eliz çok şey, güçlü bir kız ya. Halleder o da. Baksana arabasını bıraktığına göre güvendiği bir <laughs> şeyler var kendine demek ki.
<laughs>
Şimdi bekleyelim biz burada, tamam mı? Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Abone.
Şey yapalım anneciğim. Telefonumuzu alalım. Tamam mı? Babanı arayalım. Ondan sonra haber verelim. O da Eliz'e yardım etmeye gitsin, tamam mı? Hadi bay bay yap bana.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Biz bir daha devam edeceğiz buna.